3,5 yıl.
İstinaftaydı. Bu daha yeni onandı, evet. Düşmemiş olabilir.
Hayır ama yine de düşer. Yargılanmış olmalı. UYAP'ta vardır. Yargılanmadan düşmez Ferdi.
Yok, düşmeyebilir. Bazı dosyalarım benim bile gözükmüyor.
Yok yok, imkan olur mu canım? Hapis cezası düşmez mi UYAP'a?
Mesela şu an UYAP'a baksam benim, örnek veriyorum, uzaklaştırmam gözükür mü?
Savcılığa bakın bir şey söyleyeceğim. Savcılık dosyası başka, alınan ceza
Tamam.
Ferdi Bey, Seyhan Hanım, ben de
UYAP'a gerek yok. Siz bize
mahkeme başka.
bir arkadaşımdan teyit ediyorum. Bakın ben de şu an adli bir arkadaşımdan teyit ediyorum. Kamu yargılaması açılmış mahkemeler artık soruşturma değil. Kamuya açılmış ve hüküm verilmiş, temyiz yolu istinaf açılmış davalar artık UYAP vatandaş portalda görülmekte. Avukatlık sistemi dışında.
gizleme varsa gözükmez arkadaşlar.
Yok hayır, hapis cezaları gözüküyor ya.
Gizleme varsa gözükmez.
İmkansız. 100 tane avukata soralım.
Ya tamam, sıkıntı yok. Biz bakabilir miyiz dosyasına? Bunu söylesin.
Evet evet, yarın bakacaksınız 17'de.
Tamam.
Eğer ki Merve Uçanok yok derse şu an senden ben özür dileyerek bundan sonra da senin gölgen gibi senin yanındayım.
Sıkıntı yok.
Evet. Hadi arkadaşlar, nereye bağlanıyorsunuz? Dubai'li olan benim ya. Niye gelmiyor?
Bakın alttan da gizleyebilir yazıyor.
Seyhan Hanım bağlıyorum şu an, arıyorum.
UYAP dosyalarını gizleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
2 dakika rica ediyorum.
Ve şu anda bir avukat var. Fırat Bey'i alsanıza, Fırat Bey'i. Fırat Bey'i alın. Avukat dosyalar gözüküyor diyor UYAP.
Fuat'ım be.
Fırat Bey.
Bana bir kürdan verir misin?
Avukat var aşağıda yazıyor.
Ben Merve Hanım'ı bağlıyorum şu an. Bir saniye rica ediyorum. Arkadaşlar mikrofonları kapatalım.
Evet Ferdi Aydın.
Evet. Buradayım.
Tamam, açmanı istiyorum. Çünkü en hassas bölüm. Evet Merve Uçanok buyurun. Söz sizin. Biz konuştuk konuşacağımızı. Net bu. Soru.
Evet, şu an mikrofonu şu an çaldırdım ben. Şu an çalıyor bir saniye. Ses de. Merve Hanım merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Adalet.
Ferdi Aydın açsana kameranı.
Merve Hanım şu an telefondan. Ben açayım kendi kameramı da.
Bir saniye. Ferdi Aydın aç. Çok önemli evet. Herkes sessizlik lütfen.
Merve Hanım görüntülü aramadım. Normal telefondan aradım. Merve Hanım şu an yayındayız. Sesinizi de veriyorum. Yasal olarak bir sorun yok umarım öncelikle.
Evet, yok Adalet.
Şu an Seyhan Hanım ve biliyorsunuz Ferdi Aydın sizi dinlemekte, size soruları olacak muhtemelen Seyhan Hanım'ın. Ben şu an Seyhan Hanım'a sözü veriyorum. Seyhan Hanım, Merve Hanım sizi şu an dinliyor.
Şimdi ben soruyu bizzat kendim soruyorum.
Seyhan Hanım.
Ben bugün sizi 3 kere mesaj yazdım. Ferdi Aydın'ın bir talebi var. Müvekkiliniz 3,5 yıl hapis cezası almış, uyuşturucu satıcılığından onanmış veya kullanmış.
Hayır. 3 yıl 3 yıl 4 ay hapis cezası var. Konunun ne olduğunu yarın bakarız.
Yarın bakarız diyor. Peki UYAP'tan şunu teklif ediyorum size. Eğer kendinize ve müvekkilinize güveniyorsanız yarın saat 17'de Business Channel'da yine Adalet'in sayfasında siz veya sizin avukatlarınız, Ferdi Bey ve Ferdi Bey'in avukatları UYAP'ın şifresi açılarak inceleyecekler. İzin veriyor musunuz? Eğer ki siz izin verirseniz yarın buna baktıklarında Ferdi Aydın bugüne kadar söylemiş olduğu her şeyin özrünü dileyerek bir daha bu konuyu açmayacak. Eğer ki siz izin vermezseniz, hiç kusura bakmayın Merve Hanım, bugüne kadar yanınızda olmadım. Ben doğruları söyledim tarafsızca. Ama bu saatten sonra doğru da söyleseniz Ferdi Aydın'ın yanında olacak. Net.
Evet, Merve Hanım'a ben sözü bırakacağım. Merve Hanım, eğer duyduysanız, duymada herhangi bir sıkıntı yaşamadıysanız teyit edebilirim. Ferdi Bey'in, Seyhan Hanım'ın iddiası 3 yıl 4 ay hapis cezası var. Avukatların UYAP üzerinden incelenme müsaadesi istenmekte. Ve bu olay Ferdi Bey'in iddiası aksine çıktığı zaman Ferdi Bey'in Seyhan Hanım'ın söylediği gibi bir daha bu olaylara karışmayacak. Ama Ferdi Bey'in iddiası doğrulanırsa bir daha da Seyhan Hanım'la sizinle muhatap olmayacağını söyleyerek cevap hakkınız sizindir.
Asla.
Buyurun Merve Hanım.
Şerefsizim olursam.
Seyhan Hanım şöyle kısarsak anlaşılsın.
İyi akşamlar diliyorum. Herkese iyi yayınlar. Ben her ikinizi de çok net anladım. Seyhan Hanımcığım, Seyhan Hanım diyorum, dün abla dedim çünkü sen artık Türkiye'nin ablası oldun bence. Yani o samimiyeti hissederek
Teşekkür ederim. Sağ olun.
bu şekilde. Seyhan Hanım, evet, beni aradığınız, mesaj attığınız doğru. Yalnız benim yarın bir seyahatim var Antalya'da. Bir sonraki gün, daha sonraki günler çok önemli davalarımın Ağır Ceza Mahkemesi'ne görülecek duruşmaları olarak bunlara
Ama bu yanınızda, kusura bakmayın Merve Hanım. Bu yanı başka bir avukatı yarın saat 17'de yollayıp şifrelerle açmamanız demek değil yani, kusura bakmayın.
Merve Hanım çok özür dilerim.
Bak bunu da söylemek zorundayım.
dakika, takdir edersiniz ki sadece bu dosyam yok ve çok önemli çalışmalar yaptığım bir meşguliyet içerisindeydim. O yüzden lütfen kusura bakmayın, size dönüş yapamadım. Geliyor değil mi sesim şu an?
Sesiniz geliyor Merve Hanım, duyuyorlar.
Geliyor.
Evet, evet.
Ferdi Aydın galiba bu sefer haklı çıkacak gibi geliyor.
Ben bu Şimdi ben bu dosyaya vekil olarak atandığım ilk günden itibaren dosyayı da incelediğim için müvekkilimin masum olduğuna yönelik somut deliller üzerinden ben de bir takım incelemeler yaptırdım ve buna yönelik inancım söz konusu olduğu için ben müvekkilime güveniyorum. Eğer bu UYAP kayıtları ile ilgili mevzu bahis bu kadar insanların kafasında soru işaretleri uyandırdıysa biz buna zaten cevabımızı verdik. Ve daha önce verdiğimiz cevabın lafımızı, sözümüzü arkasındayız. Seyhan Hanım'ı da kırmayacağım. Elbette ki böyle bir şey yapabiliriz ancak ben orada bulunamam. Çünkü dediğim gibi ben yarın Antalya'da olacağım.
Ama siz bulunamazsanız fark etmez ki.
Bir sonraki günde orada olacağım.
Büronuzda bir sürü avukatlar var. Birilerini yollayabilirsiniz. Merve Hanım duydunuz herhalde.
Yönlendirebilirim. Bunda hiçbir sakınca yok.
Evet, Merve Hanım çok özür diliyorum.
Yarın saat 17'de.
Seyhan Hanım çok özür dilerim. Ses gidip geliyor. Seyhan Hanım şunu bildirebilir miyim Merve Hanım, hatta ses gidip geliyor. Merve Hanım başka bir avukatı yönlendirebileceğini de sizinle beraber bu konuda onay veriyor. Merve Hanım devam edebilirsiniz.
Tamam. Ben avukatımı yönlendirebilirim.
Evet.
Ve benim avukatım tabii ki şifreyi girecek. Böyle bir kontrol sağlanabilir. Yani madem bir takım insanlar, Seyhan Hanım'ı tenzih ediyorum, ahlak polisliğine soyundular. Biz kendimizden emin olduğumuz için bunları göstermekte bizim açımızdan hiçbir
Lütfen hakaret etmeyelim. Lütfen hakaret etmeyelim.
Merve Hanım bir dakika,
Ahlak polisi
Sizi
Ferdi Bey çok özür dilerim.
değiliz. Biz vatandaş
kastederek söylemiyor Ferdi Bey.
Yok yok, Merve Hanım çok özür dilerim.
da değiliz, merak etmeyin.
Çok Ferdi Bey özür dilerim. Aslında size atfedilen bir şey değil.
Estağfurullah.
Merve Hanım'ın söylemini bir daha teyit ediyorum.
Yok yok, ben ne konuştuğunu iyi biliyorum.
Merve Hanım yarın saat 17 sularında.
Dün yayında ne söylediğinizi de iyi biliyorum. Merak etmeyin. Biz bakanlarla oturuyoruz.
Tabii tabii.
Avukatla da oturmuşluğumuz ilk defa olmaz.
Ferdi Bey özür dilerim. Ferdi Bey, Ferdi Bey, Ferdi Bey, Ferdi Bey lütfen.
Ben UYAP'a söylemenize gerek yok. Seyhan Hanım, bizim elimiz kolumuz uzundur.
Ferdi Bey, Ferdi Bey dinler misiniz?
UYAP'a girmemize gerek yok. Siz izin verin, ben bulayım yarın. Resmi olarak desin ki bu bir suç
Merve
Hayır, saat yarın
değil.
Hanım bir dakika bekletiyorum.
17'de, yarın saat 17'de Merve Hanım avukatlarını yolluyor.
Merve Hanım çok özür dilerim.
Siz de avukatlarınızla saat 17'de Business Channel'da buluşuluyor mu?
Seyhan Hanım, Seyhan Hanım beni duyabiliyor musunuz Seyhan Hanım lütfen?
Buyurun.
Merve Hanım teyit ediyorum bakın.
Evet.
Yarın saat 17 sularında bir avukatını UYAP şifresiyle yarın bu onayı vereceğini, bu işlemin yapılacağını izin veriyor.
Çok doğru bir şey değil bu. Şunu söylüyorum. Benim avukatım, ofisimdeki avukatlarımdan biri,
Ferdi Aydın sesini açar mısın?
benim ofisimdeki avukatlarımdan biri Tuğyan Hanım'ın bu yapına girerek, vatandaş portalına girerek beyefendinin iddia ettiği gibi bir dosyası ya da bir cezası olmadığını gösterebilir.
Sesini açar mısın Ferdi Aydın?
Biz kendimizden eminiz.
Tamam.
Ama hani şifreyi verecek onlara gibi dediğiniz yer zaten bir suç. Böyle bir şifre vermek.
Yok, sizin avukatınız dahilinde onların önünde
O zaten istemiyor öyle bir şeyi.
Lütfen orası
açılacak.
Öyle bir şey istemiyor.
ben orada çok
Allah için öyle bir şey istemiyor. Başka birisi girsin bizim avukatlarımız incelesin diyor. O kadar.
Yok, bir şey söyleyebilir miyim?
hani o
Ben yarın bu dosyayı ben paylaşabilir miyim? Müsaade eder misiniz? Tuğyan Hanım'dan izin alın. Müsaade ederseniz ben paylaşayım dosyayı. Sizi bu kadar yormayalım.
Veriyor musunuz? İzin veriyor musunuz?
Ferdi Bey'in şöyle bir iddiası var.
ben bana bir soru soruldu ve ben sorumun cevabını verdim.
Siz de
Benim çok çok daha önemli işlerim var. Şu an yayından çıkabilir miyim?
Tabii ki Seyhan Hanım, Merve Hanım ayrılıyor.
Tamam. Yarın saat 17'de avukatınızı yolluyorsunuz.
Sadece şunu söylüyor. Yarın 17'de sularım. Evet.
Ferdi Bey saat 17'de orada olacak. UYAP'ına bakacak.
Benim avukatımın nezaretinde bu UYAP gösterilebilir.
Tamam. Bir daha teyit ediyorum.
Ama
Bir daha teyit ediyorum Merve Hanım siz de buradayken. Seyhan Hanım lütfen olayın aksi bir konuya çıkmasını istemiyoruz.
bir daha söylüyorum. UYAP'ta gizleme var arkadaşlar. Ben dosyaya bakabilir miyim? Müsaade ediyor mu Tuğyan Hanım ve
Hayır, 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 hayır.
Ediyoruz diyorlar.
Ferdi Bey.
Ediyoruz diyorlar.
Ferdi Bey bir şey söyleyeceğim.
UYAP'a düşmeyen dosya olabilir. UYAP'ta gizli dosya olabilir.
Ferdi Bey yarın sizin huzurunuzda.
Evet.
Hayır, alakası yok.
Ben dosyayı paylaşmama müsaade ediyorlar mı?
Alakası yok Ferdi Bey. Savcılık.
Adalet şöyle bir şey önereceğim ben de.
Bakın öneri geliyor.
Adalet şöyle bir şey önereceğim.
Ferdi Bey bir dakika.
Şöyle bir şey önereceğim.
Buyurun Merve Hanım.
Madem herkesin bir yerde böyle bahsediliyor ya yayınlarda. Orada burada tanıdıklarım var diye. Madem herkesin eli kolu bu kadar uzun ya, bunları bu arada tırnak içinde çok hukuka aykırı bulmakla birlikte.
Sizin eliniz kolunuz çok uzunmuş.
Bu bahsedilen 3 küsür yıl cezaya ulaşmak da çok zor olmasa gerek değil mi? Madem böyle bir şey var, mertçe alacaklar o kararı.
Kesinlikle.
Böyle bizim önümüze yapıştıracaklar. Tamam mı? Biz de diyeceğiz ki
Tamam. Müsaade ediyor musunuz? Müsaade ediyor musunuz?
Ediyorlar.
yanılmışız. Biz neyin içinde olduğumuzu biliyoruz. Müvekkilimizin hakkında açılmış böyle bir soruşturma veya kovuşturma dosyası olmadığını biliyoruz.
Hı-hı. Hı-hı. Tamam.
UYAP var. Önümüzde bununla ispat edebiliyoruz.
Hı-hı.
Şayet aksini ispat edecek bir delil varsa, böyle bir karar varsa getirirler.
Tamam. Hı-hı.
Bu bu kadar basit.
Tamam. Tamam. Müsaade ediyor musunuz?
Evet, burada bu iddia doğrudur.
Bize müsaade ettiniz mi?
Böyle bir mahkeme kararı varsa UYAP'ta çok rahat görünür.
Ettim diyor. Ferdi Aydın, duydum ben.
Hayır, bir saniye duymak istiyorum orayı.
Yarın 17'de
Bize müsaade ediyor musunuz Merve Hanım?
Hocam dediğim gibi benim çok önemli işlerim var. Benim çok önemli dosyalarım var.
evet.
Seyhan Hanımcığımı çok seviyorum.
Eksik diyorlar ama Ferdi Aydın eksik dedi.
Onun dışında
3 kere söyledi.
adaletine çok güveniyorum. Başından itibaren yaptığım sözler, konuşmalarda.
Evet, dinleyelim.
Dolayısıyla ben yine en az bu dosyam kadar önemli, çok önemli dosyalarım için bir sonraki güne kendim hazırlamak üzere birazdan uyuyacağım. Müsaadenizi istiyorum sizden.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Seyhan Hanım'a zaten tamam dedim.
İzin veriyorsunuz değil mi
Hoşçakalın.
İyi akşamlar.
yayınlamasına?
Çok teşekkür ederim.
Yayınlamasına da UYAP'ta gördükten sonra yayınlamasına izin veriyor musunuz?
Yayınlanmasına izin veriyor musunuz Merve Hanım?
Tekrar ediyorum.
Evet, böyle bir karar UYAP'ta veya da onların yapacakları araştırmalarda asla böyle bir dosya çıkmayacak çünkü yok. Böyle bir karar çıkmayacak çünkü yok.
Peki Merve Hanım, olası bir durumda da yine teyit ediyoruz. Yarın avukatınız
Dava açılmayacak ama böyle bir konuya izin veriyorsunuz.
Böyle bir şey çıkarsa aslanlar gibi yayınlasın.
Seyhan Hanım teyit ediyorum. Aslanlar gibi paylaşabilirler. Bilginiz olsun.
Böyle bir karar varsa aslanlar gibi yayınlasınlar diyorum.
Tamam.
Ben böyle bir karar varsa diyorum.
Teşekkür ediyorum tekrardan.
İddia ettikleri gibi bunu da tekrar eder misin Adalet?
Buyurun, ben teyit edeyim.
İddia ettikleri gibi bir karar varsa o bahsettikleri yasaklı madde kullanmak ya da buna benzer suçlarla ilgili varsa
Evet. Evet.
Fark etmiyor. 3,5 yıl hapisten bahsediyor.
burayı altı çiziyorum. Burayı konusunda aslanlar gibi davranacağımız hususunda emin olabilirsiniz. Lütfen bakın bu
Ha, yanında oturuyor.
Teyit ediyorum Merve Hanım. Merve Hanım teyit ediyorum Ferdi Bey'e de buradan sizin aracılığınızla. İddia edilen yasaklı maddeyle ve hapis cezası ile alakalı ulaşılacak her türlü belgeye yarın itibariyle aslanlar gibi,
yasaklı maddeden bahsediyorum. Bakın iddialar yasaklı madde.
evet, yasaklı maddeden paylaşma hakkına sahipsiniz.
Bunu altını çizin.
Evet.
Yasaklı madde tırnak içinde.
Paylaşma iznini veriyor.
Yasaklı madde kullanımı ile alakalı bir devam eden dosya var.
Bakın kaç kez avukatı olarak vekil kabul ediyoruz kendisini.
3 yıl 4 ay istinafta davası var, hapis cezası var.
Seyhan Hanım bir dakika.
Ben de yarın paylaşacağım. Siz de müsaade ettiniz.
Görün o zaman. Varsa böyle bir şey paylaşın.
Konunun ne olduğunun önemi yok. Yarın görürüz.
Bizi niçin uğraştırıyorsunuz? Paylaşın lütfen. Varsa bizi niçin uğraştırıyorsunuz?
Yarın öyle yapacağım. Yarın öyle yapacağım.
Yarın saat 17'de canlı yayında herkesi bekliyoruz.
Atın ortaya. Bütün ülke görsün.
Yine Adalet'in sayfasında Ferdi Aydın ve avukatlarıyla Merve Hanım'ın da tayin ettiği başka bürosundan avukatlarla şifreyle girecekler.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kelime oyunu yok.
Ben Seyhan Hanım özür dilerim.
Net olarak söylüyorum. Ferdi Aydın kazansın.
Seyhan Hanım.
Bu sözlerinin ardında dursun. Ben de namusum şerefim üzerine bir daha asla yanınızda olmam doğru söyleseniz de.
Seyhan Hanım. Bir dakika, Merve Hanım ayrılacak. Merve Hanım. Çok özür diliyorum. Bekletiyorum. Seyhan Hanım, Merve Hanım'ın son cümlelerini alıp Merve Hanım ayrılacak. Yarın yolculuğu var. Merve Hanım son cümle.
Seyhan Hanımcığım, anladığım kadarıyla telefonda size bir söz verilmiş.
Buyurun.
Eğer Tuğyan'ın yasaklı madde kullanmakla ilgili herhangi bir suçtan devam eden bir davası varsa ki kesinleştiği iddia ediliyor.
Bakın üstüne basa basa yasaklı madde diyorsunuz. Ben size diyorum ki kesinleşmiş cezası var.
Ama bir sözüm lütfen kesilmezse ben sevinirim. Şu an ben konuşuyorum.
Ama konuyu çarptırıyorsun.
Şu an ben konuşuyorum.
Ben yasaklı madde demiyorum ki.
Eğer böyle
Pırlanta'nın 3 yıl hapis cezası var diyorum.
yasak, hayır, gayet 3 küsür yıl yasaklı maddeden bir cezası olduğunu söylüyorsunuz kaç gündür.
3 yıl hapis.
Buyurun açıklayın o zaman. Yasaklı maddeden diyorsunuz. Lütfen kıvırmayın. Yasaklı maddeden dediniz. Yanlış mı anlıyorum?
Evet, evet, evet doğru.
Doğru.
Seyhan Hanım, ben yanlış mı anlıyorum?
Evet doğru. Seyhan Hanım size soralım.
Yayına bağlanmadan son bir dakikasını ben dinledim. Yasaklı maddeyle alakalı kesinleşmiş bir 3 küsür yılı olduğundan bahsediliyor.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Doğrudur.
Yasaklı maddeyle ilgili herhangi bir karar çıkmazsa, UYAP'ta gözükmezse bizim de vereceğimiz hiçbir kayıt yok.
3 yıl hapis cezası var mı yok mu? Yarın paylaşabilirim diye izin verdiniz. Ben de yarın paylaşacağım.
Ya verdin ya, verdi.
Tamam, verildi Ferdi Bey.
Seyhan Hanım, yasaklı maddeyle ilgili karardan bahsediyoruz değil mi şu an?
Kesilmiş ceza. Evet. Yasaklı maddeyle ilgili karakol ifadesinin bile olmadığını siz söylüyorsunuz.
Yasaklı maddeden.
Ferdi Aydın da iddia ediyor.
Evet doğru. Yasaklı
3 yıl.
Torbacılıktan cezası var diyor.
maddeye ilişkin herhangi bir soruşturma veya kovuşturma dosyası
Evet.
3 yıl.
olmadığı UYAP'tan bakılınca anlaşılacaktır.
Konunun ne olduğunun önemi yok.
Ama herkes de verdiği sözü tutacak, tamam mı?
3 yıl hapis cezası var mı yok mu? 3 yıl hapis cezası var mı yok mu?
Yasaklı maddeden bahsediyorsun kardeşim.
Buna cevap ver.
Ben seninle muhatap olmak zorunda değilim.
Bak niye soruyu değiştiriyorsun?
Ferdi Bey yasaklı maddeden.
Az önce hiçbir dosyası yok dedin.
Ferdi Bey bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Adalet. Beni böyle bir münakaşa içine sokmayacaksınız.
Evet.
Ben yarın 3 yıl 4 ay hapis cezasını paylaşabilirim diye müsaade ettiniz.
Tamam, evet.
Kayıt aldım.
Tamam Ferdi Hanım. Tamam.
Bakın. Uyuşturucu madde kullanımıyla alakalı bir ceza var mı diye sordunuz. Ben de yok dedim. Bunu ispat edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Seyhan Hanım çağırdı. Gelir misiniz dediler. Gelirim dedim. Buna karşılık kıvırmayacak size mahsus gibi.
Benim sesimi neden kapatıyorsunuz?
Doğrudur.
Ve benim daha önemli işlerim var.
Arkadaşlar kapatmayın. Ferdi Bey bir dakika.
Şu an kapatacağım.
Benim sesimi neden
Ferdi Bey'in
Tamam.
kapatıyorsunuz?
sesini kimse kapayamaz yalnız.
İyi yayınlar diliyorum.
Ben çıkarım yayından.
Seyhan Hanım ben çıkıyorum. Sesimi kapatıyorsunuz, hiç yakışmıyor.
Ben
Hayır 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 Ferdi.
Arkadaşlar yayını müdahale etmeyin.
yaptırmam öyle şeyler Ferdi ya.
10 kere
Sesleri
Moderatörler kim?
kapattınız.
kapatmasın. Bak rica ediyorum.
10 kere.
Yapmayın şunu.
Arkadaşlar böyle bir terbiyesizlik kim yaparsa yayında beni bir daha göremez.
Ben size dedim ki 3 yıl 4 ay var.
Yok öyle bir şey.
Niye avukat hanım kıvırdı? Türk halkı
Hayır.
Hayır Ferdi Bey bir şey söyleyeceğim.
gördü artık. Kayıtlara daldık. Hiç gerek yok. Beni yayına çağırıyorsunuz.
Ferdi Aydın.
Ferdi Bey bir şey.
Seyhan Hanım'la siz diyorsunuz. 10 kişiye yayın alıyorsunuz. Beni de sesimi kesiyorsunuz. Yok öyle bir dünya. Hadi ben yarın 3 yıl 4 ayı paylaşayım, siz de görün.
Hayır hayır böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok Ferdi Bey.
Var mı yok mu? Pırlanta mı değil mi görelim.
Hayır arkadaşlar araya girmeyin. Sesi kısık.
Ferdi Aydın.
Tahir Bey bir saniye.
Ferdi Aydın bugün bana söylemiş olduğu, sarf etmiş olduğu böyle bir şey varsa 3,5 yıl ceza yedi. Cezası var yasaklı maddeden dedi. Ben de konuyla ilgili söyledim Merve Uçanak'a yazdım ve Tuyan'a yazdım. Gördüler, cevap vermemişlerdi. Şimdi cevabını aldık. Yarın saat 17 Channel'da
Seyhan Hanım çok özür dilerim. Yalnız şunu belirtelim.
Tahir Bey bir dakika.
Seyhan Hanım çok özür dilerim. Bakın yasaklı maddeyle alakalı başta konuşuldu.
Selamünaleyküm. Ferdi Bey niye çıktı?
Şunu bir net belirleyelim.
Amına.
Ve yasaklı madde üzerinden cezaları olduğunu.
yasaklı maddeyle ilgili hiçbir mahkemesi, bu kızın hiçbir mahkemesi olmadığını söyledi Tuyan'ın.
Kimse bunu herkes de duydu. Şimdi ben de burada yarın çok özür dilerim. Şunu bir bitireyim Seyhan Hanım.
Özür dilerim, bir saniye.
Şunu bir bitireyim. Şunu bir bitireyim.
Tahir abi bir dakika.
Kısa kısa abi bir dakika. Yarın bu yasaklı madde üzerinde herhangi bir ceza, hapis cezası vesaire çıkmadığı zaman umarım siz de Ferdi'yi buraya getirip bu gereken verdiği sözleri yerine getirtirsiniz. Teşekkür ederim. Dinlemedeyim.
Yarın saat 17.
Yayınlamış olduğu videolarda bu cezanın yasaklı madde üzerinde olduğunu da defalarca vurguladı. Kayıt alan arkadaşlar atsın Seyhan Hanım'a.
Yani arkadaşlar
Aynen öyle.
Evet, bende var, bende var, bende var.
burada Reyhan Hanım'a size gönderilen mesajı bir daha aktarıyorum.
Bir konuşmamız da var.
Seyhan Soylu'ya gönderilen mesajı bir daha aktarıyorum.